Merhabalar arkadaşlar, ben Ekrem Hoca. Kimyahanede bugün artanlı tepkime hesaplamaları sorularını çözeceğiz. Tepkimeye giren maddelerin tamamı bitiyorsa biz böyle tepkimelere artansız tepkime, en az bir tanesi bitiyorsa biz buna tam verimli ya da yüzde yüz verimli tepkime diyoruz. Eğer giren maddelerin hepsinden artma oluyorsa o zaman böyle bir tepkime düşük verimli tepkime olarak adlandırılır. Tepkimeye giren maddelerden birisi tamamen tükenirse daha fazla ürün elde edilemez. Tepkimede tükenen maddeye sınırlayıcı, sınırlayıcı madde diyoruz. Sınırlayıcı madde bittiği zaman diğer maddeden elimizde olsa da tepkime artık oluşmayacaktır. Eşit mol, eşit hacim ve eşit kütle problemlerinde tepkimeye giren maddelerden hangisinin miktarı fazlaysa diğerinin başlangıç miktarı o maddenin miktarı kadar alınmalıdır. Şimdi bunu örneklerle görelim. İlk sorumuzda eşit mollerde alınan C üç H sekiz ve oksijen gazlarının tam verimli tepkimesinden, demek ki içinden en az bir tanesi bitecek, dokuz mol karbondioksit oluşuyormuş. Şimdi öncelikle bu yanma tepkimesini yazalım. Evet, yanma tepkimesi C üç H sekiz organik bir bileşik yandığı zaman her bir maddenin ayrı ayrı oksitleri oluşacaktır. Tabii bir tepkimeyi denkleştirmek biliyorsunuz bizim için çok önemli. Şuraya üç, şuraya dört, şuraya da beş yazdığımda bakın bu tepkimeyi denkleştirmiş oldum. Başlangıçta Ee, eşit mollerde alınıyormuş bunlar. Şimdi başlangıçta eşit mollerde alınsın. Hani bu n mol alınsın, bu da n mol alınsın. Tabi başlangıçta karbondioksit ve su yoktur. Daha sonra tepkime gerçekleşiyor. Bakın tepkime gerçekleştiğinde bana diyor ki dokuz mol karbondioksit oluşuyor. Şimdi eğer üçte dokuz mol oluşuyorsa dörtte kaç mol oluşacaktır? on iki mol su oluşacaktır. Peki harcamalar nasıl olacak? üçte dokuz ise birde üç mol harcanacaktır. beşte ise on beş mol harcanacaktır. Şimdi gelelim eşit mollerde alındığında başlangıçta kaçar mol alınmalı? Not ne diyordu? Hangisinin miktarı fazlaysa diğerinin başlangıç miktarı o kadar alınmalı. Şimdi burada harcanacak oksijen miktarı daha fazla. O zaman başlangıçta on beşer mol almalıyız. on beşer mol aldık. Başlangıçta tepkime gerçekleşti ve reaksiyon durdu. on beş eksi üç, on iki mol C üç H sekiz bakın arttı. Artan C üç H sekizi bulduk. Oksijen bitti. Oksijen bittiği için burada oksijen sınırlayıcı bileşendir. Yine dokuz mol karbondioksit ve on iki mol su oluşmuştur. Evet, soruda başlangıçta alınan hacmi söylüyordu değil mi? Başlangıç molü on beş birisi, on beşte birisi, demek ki burada başlangıçta otuz mol madde alınmıştır. Gelelim ikinci sorumuza. Bakın burada da eşit kütlede X ve oksijen elementleri kullanılarak e, yanma tepkimesi gerçekleştirilmiş ve X O üç oluşmuş. Tepkime sonunda X elementinin bir bölü üçü arttığına göre atom kütlesi nedir diye soruyor. Şimdi hemen tepkimemizi yazalım. Tepkimemizde iki tane X katısı artı üç oksijen gazı. Kendisi tepkimemi denkleştirmiş gördüğünüz gibi. iki tane X O üç gazı. Evet, kendisi tepkimeyi denkleştirmiş. Peki kaçar gram alınmış? Başlangıçta eşit kütlelerde alınmış. Başlangıç kütlesi. O zaman bu M gramsa bunun da M gram olduğunu söyleyebilirim. X O üç ise yok.
Evet. Ne demiş? Tepkime sonunda X elementinin bir bölü üçü arttığına göre diyor. X elementinin bir bölü üçü artıyor. Demek ki oksijen bitiyordur. üç mol oksijen. üç mol oksijen kaç grama denk gelir? Bakın burada üç mol oksijen var. bir mol O iki ne kadardır? otuz iki gramdı. O zaman üç mol O iki kaç gram yapar? doksan altı gram yapar. Demek ki harcanan oksijen doksan altı gram. Demek ki bu tepkimede doksan altı gram oksijen harcanıyor. Ve X'ten arttığına göre başlangıçta demek ki doksan altı gram oksijen vardır ki harcandığında oksijen bitmiş olsun. O zaman doksan altı gram da X'ten vardır. Çünkü soruda diyor ki eşit kütlede alınıyor. doksan altı gramın bir kısmı harcanıyor. bir bölü üçü arttığına göre demiş. Şimdi doksan altının bir bölü üçünü bulalım. doksan altı çarpı bir bölü üçten buradan otuz iki gramın arttığını görüyorum. otuz iki gram X artıyor. Hemen yazıyorum. Demek ki otuz iki gram X artıyor. O zaman tepkimeye giren X altmış dört gramdır. Demek ki altmış dört gram X tepkimeye giriyor. Demek ki iki mol X altmış dört grammış. Buradan ne yapabilirsin? iki x altmış dört ise iki x eşittir altmış dört ise buradan x'i otuz iki olarak bulursun. Evet, şimdi başka bir soruya geçelim. X iki Y bileşiğinin kütlece birleşme oranı yedi bölü dörttür. Buna göre X iki Y üç bileşiği oluşurken hangi birleşme oranı uygulanırsa tepkime artansız olur. Şimdi burada iki farklı bileşik var. Bir tanesi X iki Y, diğeri X iki Y üç. Şimdi X iki Y var. Bir tarafta da X iki Y üç var. Şimdi bunlar da neler ortaktır? Atom ağırlıkları oranı ortaktır. O zaman şuradan atom ağırlığı oranını bulalım. İki tane X var. Bir tane de Y var. Burada kütlece birleşme oranı yedi bölü dörtmüş. Yani buradan atom ağırlığı oranını yedi bölü sekiz buluruz. Şu anda bulduğumuz bu değer atom ağırlığı oranı.
Neden bu oranı bulduk? Öbürünü de yerine yazmak için. O zaman götürüp yazıyorum. iki tane X, üç tane Y. İşte bu da bu bileşikteki kütlece birleşme oranı. Yani burada X yerine yedi, Y yerine de sekiz yazdığımda buradaki kütlece birleşme oranının ne oldu? yedi bölü on iki olduğunu bulabilirim. Demek ki bu bileşik yedi bölü on iki oranında alındığında artansız bir şekilde gerçekleşecektir. Diğer sorumuzda karbon monoksit, kükürt trioksit ve karbondioksit gaz karışımının elli litresini tamamen yakmak için aynı koşullarda on beş litre oksijen gazı kullanılmaktadır diyor. Ve burada kükürt trioksitle karbondioksitin yanmadığını bana söylemiş. Demek ki yanan tek şey karbon monoksit. Peki karbon monoksit gazı da yandığı zaman ne oluşacaktır? Evet, karbondioksit yandığı zaman karbon monoksit, karbondioksit gazı oluşacaktır. Şimdi biz bunu denkleştireceğiz. Denkleştirdiğimizde, evet, şuraya bir, e, iki yazdığımızda, şuraya bir, şuraya da iki yazdığımda bu tepkimeyi denkleştirmiş oldum. Yanan tek şey bu. O zaman burada eğer on beş litre oksijen kullanılmışsa demek ki yanan karbon monoksitte bire iki oranı olduğu için tam otuz litre karbon monoksit vardır bu karışımın içerisinde. Yanan otuz litre. Peki yanmayan ne kadar olacak? Yanmayan hacim başlangıçta elli alınmıştı. Bu ellinin otuzu yanarsa o zaman yirmi litresi de nedir? Yanmayan hacimdir. Şimdi yanmayan hacim yirmi litre. Yüzde kaçı yanmaz diye sormuş. Şimdi yanmama oranı o zaman ellinin yirmisi yanmıyorsa bu yüzdeye vurulduğunda yüzde kırk yapar. Evet, yine kırk bulduk arkadaşlar. Diğer bir sorumuzda üçer mol X iki ve Y iki gazları tam verimle tepkimeye girdiğinde iki mol ürün oluşurken bir mol X iki gazının arttığı belirleniyor. Buna göre tepkime denklemi nasıldır diye sormuş. Şimdi okuduğumuzda bize diyor ki X iki gazı Y iki gazı tepkimeye giriyor ve bir tane bileşik oluşuyormuş. Buna A deyin. Başlangıçta üçer mol alınmış. üç mol bundan alınmış. üç mol de bundan alınmış. Tabi A'dan yok. Sonra tepkime gerçekleşiyor. Tepkime gerçekleşiyor. Tepkime gerçekleştiğinde iki mol ürünün oluştuğunu bana söylüyor. iki mol ürün oluşuyor. Ve x ikinin de arttığından bahsetmiş. bir mol x iki eğer artacaksa harcanan x ikinin iki mol olması lazım. Bu tepkime tam verimle gerçekleşiyorsa birisinin de bitmesi lazım. Demek ki x arttığına göre y de bitiyor. Demek ki üç mol harcanıyor. O zaman bakın son durumda ne oldu? Tepkime bittiğinde son durumda üç eksi ikiden bir mol x iki arttı. İşte bu artan miktar. üç vardı, üç harcadık, bu bitti. Hiç yoktu, iki mol oluştu. Biz nasıl ki katsayılardan, katsayılara bakarak e, harcama yapıyorsak, harcamalara ve oluşmalara bakarak katsayı yazabiliriz. iki, üç, iki. O zaman bunların önlerine yazıyorum. Bunun önüne iki, bunun önüne üç, bunun önüne de iki yazıyorum. Şimdi A'yı X ve Y cinsinden bulmaya çalışalım. iki çarpı iki dağıttığımda dört tane X var. Başında iki olduğuna göre dört x olması için bunun x iki olması lazım. üç çarpı iki altı tane Y var. altı y olması için bunun ne olması lazım? Y üç olması lazım. Demek ki aranılan tepkime ne olacaktır? Bu tepkime olmalıdır.